Nasibi olmayan kaçar rahmetten, mahrum kalır sonsuz olan nimetten. Mahrum kalır sonsuz olan nimetten. Herkesin haberi yok bu alemden. Bu alemde sonsuz zevkler yaşanır. Bu alemde sonsuz zevkler yaşanır. Herkesin haberi yok bu alemden. Bu alemde sonsuz zevkler yaşanır. Bu alemde sonsuz zevkler yaşanır. Aramayız hiç mucize keramet. İçimizde bizim Resul Muhammed. İçimizde bizim Resul Muhammed. Yapar bize canan daim muhabbet. Bu alemde sonsuz zevkler yaşanır. Bu alemde sonsuz zevkler yaşanır. İnsan bulur ebediyen selamet. Ayan burada Allah ile Muhammed. Ayan burada Allah ile Muhammed. Sultan verir bize daim ziyafet. Bu alemde sonsuz zevkler yaşanır. Bu alemde sonsuz zevkler yaşanır. Ermez zevke dünya bağın kesmeyen, Kör gezer alemde gözü görmeyen. Kör gezer alemde gözü görmeyen. Bilmez bunu bu aleme gelmeyen. Bu alemde sonsuz zevkler yaşanır. Bu alemde sonsuz zevkler yaşanır. Dünyada bulunmaz hiç bu zevk sefa. Yanımızda hep Muhammed Mustafa. Yanımızda hep Muhammed Mustafa. Duyulur burada hep hikmetle mana. Bu alemde sonsuz zevkler yaşanır. Bu alemde sonsuz zevkler yaşanır. Yaşamak isteyen Rabbine koşsun. Allah kelamını işitsin duysun. Allah kelamını işitsin duysun. Ebedi huzuru felahı bulsun. Bu alemde sonsuz zevkler yaşanır. Bu alemde sonsuz zevkler yaşanır. Kul isterse içi dışı paklanır. Hak sevdiği kula bunu yaşatır. Hak sevdiği kula bunu yaşatır. Erdinç bu zevkleri nasıl anlatır? Bu alemde sonsuz zevkler yaşanır. Bu alemde sonsuz zevkler yaşanır. Erdinç bu zevkleri nasıl anlatır?
Bu alemde sonsuz zevkler yaşanır. Bu alemde sonsuz zevkler yaşanır. Hu.